Evet arkadaşlar, uzun bir aradan sonra kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra diyorum çünkü yemek tarifi, pasta tarifi biraz mola vermiştik, izindeydik. Bunun yerine size Maviş'i gösterdik. Evet, Maviş de maşallah yeni yeni tekrar alışmaya başladı bize. Şimdi bugün ne yapıyoruz? Ağlayan pasta yapıyoruz. Ağlayan pastada malzeme tariflerini söylüyorum. 3 yumurta, 1 su bardağı şeker, 1 yemek kaşığı sıvı yağ, 2 yemek kaşığı süt, 1 paket kakao, 1,5 su bardağı kadar un, 1 paket kabartma tozu. Keki ıslatmak için de 2 su bardağı süt. Üzerine ağlatacağımız için biz bu pastayı çikolatalı sos dökeceğiz. Paketteki tarifine göre pakette ne yazıyor bakalım. 2,5 su bardağı süt ve toz karışımı. Daha sonra da bir poşet krem şanti ve 1 su bardağı süt kullanacağız. Şimdi önce ne yapıyoruz? 3 yumurta ve 1 su bardağı şekerimizi iyice beyaz bir kıvam, köpük bir kıvam alana kadar bunu çırpıyoruz. Evet. Bir bismillah diyelim. Başlayalım biz. Önce bunu bir çırpalım. Evet. 3 yumurtamızı ve şekerimizi gördüğünüz gibi böyle köpük haline, beyaz haline gelene kadar kar gibi yaptık. 1 yemek kaşığı şeker, sıvı yağ, 1 yemek kaşığı sıvı yağımızı, 2 yemek kaşığı süt, 3 yemek kaşığı kadar kakaomuzu, bir paket kakao yani yaklaşık 3 yemek kaşığı kadar oluyor zaten. Genelde paketlerin içinde şöyle yapalım. 1, 2, ben üzerinden biraz kullanmıştım. Diğer paketimizden açalım. Hemen. 3 yemek kaşığı kadar kakaomuzu da koyduk. Bir paket de kabartma tozu koyalım. Bunları önce bir karıştıralım.
Ve en son 1,5 su bardağı kadar unumuzdan ilave edelim. Bunu şöyle yavaş yavaş önce bir karıştırayım şununla. Mikserim çünkü siyah olduğu için. Evet, kekimizi borcamımıza döktük. Borcamımızı yağladık. Bunu şimdi 175 derecede kabarıp üzeri kızarana kadar pişireceğiz. Şöyle bir temizleyelim. Dökerken biraz dışına sıçradı. Daha sonra geri kalan aşamasına devam edeceğiz. Evet, kekimiz oldu. Şimdi kekimizin bazı yerlerine şöyle kürdanla delik açalım. Kekimizin ilk sıcaklığı çıksın. Üzerine süt ile ıslatalım. Bakın pişmiş hamur yok kekimizde, kürdanımızda.
Bozulmuş. Ben üstümü değiştireceğim.
Şöyle kenarlardan da şöyle delelim. Her yerine eşit gitsin sütümüz.
Bozuldu. Ama.
2 su bardağı sütümüzü.
Anne.
Tamam oğlum, vereceğim ben sana kek. Eşit bir şekilde şöyle her yerine gezdirelim. Şöyle.
Ben suyu döküldüm, döktük. Ben şunu döküldüm. Bunun yine su.
Şimdi bizim bu kekimiz soğuyacak. Soğuduktan sonra
Anne, yine su içiyor bak su.
üzerine krem şanti dökeceğiz. Kekimizin soğuk olması lazım ki krem şantimiz üstünde erimesin. Krem şantimizi de yapalım. Dolaba koyalım. O da orada biraz toparlasın kendini, soğusun. Evet.
Kenarlara da dökelim, yumuşak olsun kekimiz. Evet. Kekimiz soğusun. Şöyle itelim. Bu arada krem şantimizi de hazırlayalım. Bir su bardağı, bir su bardak sütümüze bir paket krem şanti. Bu sütlüydü zaten bu kasemiz. Hiç sıkıntı olmaz. Şöyle bir su bardağı soğuk süt. Oğlum ne yapıyorsun? O suyu içme. Hayır anneciğim.
İnekler gibi su içiyor.
Bunu bir güzel çırpacağız. Önce ben tozu şöyle sütle karıştırdım. Mikserle çırpacağım şimdi. Toz etrafa sıçramasın diye önce çırpıcıyı kullandım. Evet, şimdi yavaşça mikserimizi koyulaşana kadar çok bastırmıyorum miksere, hafifçe. Evet, koyulaşmaya başlıyor. Bir bardak süt ve hazır krem şanti. Evet, bakın koyulaşmaya başladı.
Evet. Dolaba da girince bu zaten koyulaşacak, yine katılaşacak. Şimdi biz bunu dolabımıza koyuyoruz.
Koyma. Koyma.
Evet, krem şantimizi şu şekilde sürelim. Kekimiz soğuk. Krem şantimiz soğuk. Çikolatalı sosunu da yaptık. Paketin üzerindeki tarife göre yaptık. O yüzden onu çekme gereği duymadım size. O şu an sıcak. O da soğuk olunca üstüne koyacağız. Şöyle şuralara sıyıralım. Şöyle her yerine bol bol. Hava sıcak olduğundan hemen kendini bırakıyor bakın. Yoksa kekim soğuk. Şimdi bunu dolaba koyacağız. O zaman iyice toplanır. Bunun üzerine çikolata sos dökeceğiz. Evet. Şunu da şuraya şöyle bir sıyıralım. Buradakini de şöyle şuralara dağıtalım. Tamam. Ben bunu şimdi dolaba kaldırıyorum. Üzerine çikolatalı sos dökeceğim. Sosum soğusun, daha soğumadı. Evet, çikolatalı sosumuzu da soğuttuk.
Miyav. Miyav.
Şimdi bundan buzluğa atmıştım ben biraz çabucak soğusun diye.
Miyav.
Miyav oğluma.
Ben kedim.
Sen kedi mi oldun?
Miyav.
Benim güzel kedimsin sen.
İyi bana kedi. Sen anne kediydi. Bu da iyi bak kedi. Bu benim oğlum. Ben de bebek kediyim.
Evet, ben anne kediyim. Sen de bebek kedisin.
Miyav. Miyav.
Miyav oğluma.
Sen annesin şaka yaptım.
Önce şundan spatula ile şöyle bir düzleyelim.
Be.
Sonra kaşıktakini alırız.
Allah.
Şöyle.
Bebek kedi yakalasın ben. Bebek kedi yakala, bebek kedi kaçıyor. Sade kaçıyor. Baksana. Yakala kaçıyor, yakala.
Allah! Allah!
Şöyle bastırmadan, çünkü ben biraz bastırdım.
Allah!
Krem şantiye değdik.
Allah!
Siz çok dikkatli bir şekilde sürün.
Allah! Abla ben gideyim. Ben bebek gideyim.
Bastırmayın. Şuradan şöyle alalım.
Bunu yakala. O zaman kaçıyor seyredin bak.
Olur oğlum, olur.
Bu buradan yemek yapıyorsa bak yemek. Ben de bunu gördüm. Çok güzel yapıyor. Çok.
Burası ince geldi. Şöyle. İnce gelen yere şöyle. Evet. Çok da güzel oldu. Beyaz yerlere kakaosunu biraz sıyıralım şuraya. Bunu böyle şimdi ben birkaç dakika buzluğa atacağım ki krem şanti çünkü kendini çok çabuk bırakıyor.
Bak.
Hava çok sıcak.
Çok istedi baksana.
Benim de acelem var.
Çok, çok sevdi bak. Yemek istiyor sevdiğin gibi.
Soğumasını çok bekleyemiyorum krem şantinin.
Bu da yemek istiyor bak bak.
Krem şantim soğuk ama böyle çok böyle şey olacak. Koyu olacak. Koyu olmadı. Benim acelem olduğu için ben koyu yapamadım. Sizinki koyu olsun. O zaman böyle bulaşma riski olmaz.
Thank you. Ben bunu yemek.
Sosunuz, bakın sosum buz gibiydi. Buzluktan çıkarttım. Yine dediğim gibi sosunuz soğuk olsun ki alttaki krem şantiyle birbirine karışmasın. Şimdi ben bunu dolaba koyuyorum. Daha sonra da servis yapacağım. Yapmak isteyenlere kolay gelsin. Ellerinize sağlık.